Dostum size tuttuğum ev işte tam arkamda.
Nerede tam olarak Sonic, görmüyorum.
Pardon, birazcık daha ilerlememiz gerek o tarafta.
Aa, gördüm bebek Sonic, görüyor musun?
Vay be baba, bayağı güzel bir evmiş. Ben burada kafamı çok rahat dinlerim.
Ben de oğlum, ben de. Seninle birazcık zaman geçirmiş oluruz en azından.
Ben de ya bu arada gerçekten çok güzel kafa dinlenir burası. Ama birazcık eski gibi Sonic ya, biraz ürpertici gözüküyor.
Yok dostum, hiç öyle değil. Çok güzel bir ev bence.
Evet, güzelmiş bu arada.
Valla güzelmiş ev ya. Ben çok beğendim ama sadece biraz eski.
Evet, biraz eski. Yapacak bir şey yok. Gelin etrafı biraz gezelim. Oo, burası birazcık kötü. Burası bayağı bir dağılmış.
Neyse ne olacak dostum, zaten bunları kullanmayacağız.
Evet, dikkat edelim. Aa, burada ne var? He, galiba burada birileri bir şeyler yapıyormuş önceden. Bir şeyler örüyor muymuş acaba? Bir şeyler yapıyormuş galiba. Başka bir şey yok zaten burada. Gelin üst katlara bakalım.
Neyse Enes amca, galiba burada cinler yaşıyormuş örgü yaptıklarına göre değil mi? <laughs>
Ya hayır böyle cinler falan yoktur yani. Öyle şeyler sadece şeylerde olur. Hani gerçekte olmaz onlar.
He doğru doğru.
Aha, hadi bakalım kim nereye almak ister? Burada kırmızı yataklı var. Burada yeşil yataklı var. Burada da mavi yataklı var.
Ben kırmızı yataklıyı alırım. Oğlum mavi alsın. Sen çok seversin değil mi oğlum?
Evet baba, ben çok severim. Lütfen lütfen lütfen.
İyi tamam oğlum o zaman. O da senin olsun dostum. Bu da senin olsun.
Tamam. Yeşil de benim olsun o zaman. Bu da senin olsun Sonic. Odana bir şeyler yerleştirecek misin?
Yo, hiçbir şey yerleştirmeyeceğim dostum. Hiçbir sorun yok.
Aa, burada kapalı bir yer var bebek Sonic.
Vay be, ne güzel eğlenceliymiş bu ne?
Bebek Sonic gel gel. Bak burada kapalı bir yer var.
Bu ne? Abo. Bunun içini açayım mı?
Açsana bir, ne varmış? Galiba üst kat, çatı katı.
Ana. Buna baya korkutucu ve baya pişmiş ya. Baksana Enes amca.
Aman dikkat et bebek Sonic. Bir şey olmasın sana. Dikkatli ol, tamam mı? Sana zarar gelmesin.
Tamam tamam, zaten bir şey yok. Kutunun içine baksan mı? Belki kitap mitap vardı.
Kitap mitap yoktur.
Ay ay oh abo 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 yapıştım yapıştım yapıştım.
<laughs> Bebek Sonic dur bekle. <laughs> Ha, iyisin.
Ya ne bu ya, yapıştım ya. Çok korktum var ya. Beni birileri cinler aldı diye.
Abartma bebek Sonic, <laughs> abartma.
<laughs> Oğlum abartma canım oğlum. Hadi gel aşağı inelim istersen.
Baba belki burada kitap vardı ha. Sandıkların içinde falan. Onlar belki kitaplar varsa belki günlükler vardı.
Ya yoktur bebek Sonic, saçmalama.
Ben bulacağım bulacağım. Merak etmeyin, o iş bende. Kesin bir şeyler bulurum burada. Eski oyuncaklar da vardı burada.
Aa bak, o çatı katında olabilir. Dur bakayım arka bahçede ne var? Arka bahçeye hiç bakmadık. Arka bahçesi güzel mi? Aa, burada varenda mıydı? Veranda mıydı? Verandası da var ya. Çok güzel. Arkadaşlar buranın ismi neydi? Unuttum ben ya. Yani siz de biliyor musunuz bilmiyorum ama burada bu evin önündeki yere arkadaşlar bir şeyler deniyor buraya. Varenda mı? Veranda mı? Öyle bir şeyler söyleniyor. Siz yorumlarda yazar mısınız? Bir de kanalımıza abone değilseniz halen abone değilseniz abone bildirimi açıp like atar mısınız? Çünkü biz bayağı yorulduk buraya gelirken.
Dostum bebek Sonic bir şey buldu.
Ben Bir şey buldum.
Ne buldun sen? Ne buldun?
Bak böyle bir şey buldum.
Ne yazıyor bunda? Çamaşırcı ailesi hayaleti, uzak durun.
Çamaşırcı. Çamaşırlarını bunu da yıkıyorlarmış hayaletle.
Hayır bebek Sonic, çamaşırcı ailesi diyor. Galiba soy isimleri çamaşırcı.
Ona şu şimdi.
Gülme gülme bak. Uzak durun diyor bak, çamaşırcı aile hayalet diyor. Bak gülersen hayaletleri sana musallat olurlar ha.
<laughs> Ulan birazcık daha günü de bıçakla olsun. <laughs>
Sen bilirsin bebek Sonic. Sonra musallat olunca bana ağlama da. Sonic ne yapıyorsun sen?
Dostum buralara bakıyorum işte oğlumla birlikte bir şeyler yokmuş aslında.
Bir şey bulmuş ama.
Dostum bir şey olmaz ya, ondan ne olacak?
Doğru söylüyorsun Sonic. Bence de ya. Bir tane kitap. Hadi gelin birazcık uyuyalım. Benim biraz uykum geldi. Bebek Sonic sen yatağına geç. Ben kendi yatağıma geçiyorum. Hadi herkese iyi geceler. Sonic bir hadi sen de yatıyorsan.
Tamam birazdan yatıyorum.
Tamam. Ben birazcık yatacağım ya. Bayağı yorulduk. Evi de gezdik. Bayağı eğlenceli güzel bir ev. Sadece biraz eski.
Mi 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 mi. Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Ne oluyor? Dışarıda ne oluyor ya? Oğlum sen de kimsin?
Ben çamaşırcı ailesi. Bizimle dalga geçtin.
Özür dilerim abi, dalga falan geçmedim. Pardon abi. Özür dilerim.
Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin. Senin için çok kötü olacak bu.
Abi ben şakaydı aslında. Ben sizinle dalga geçmedim.
İşte bedeli de bu.
Çok uykum var. En iyisi gideyim de yatayım.
Ha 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 ha.
Hey dostum Enes uyan.
Ne oluyor Sonic?
Dostum günaydın, oğlum uyandırdım, sıra sende.
Merhaba, günaydın ne?
Bebek Sonic merhaba, ne yapıyorsun?
Sesine kadar da güzel değil mi Enes amca? Ben bir çay saatiyim aslında.
Ne yapıyorsun bebek Sonic orada? Allah Allah. Neyse dün gece bayağı şeydi. Duydunuz mu? Bayağı şimşekler falan çarptı.
Aynen baya kötüydü oğlum, sen uyuyabildin mi?
Uyudum hem de mışıl mışıl.
Allah Allah. İyi yapmışsın bebek Sonic. Normalde korkar yanımıza gelirdin de.
Yok, gayet iyiydi ve çok eğlenceliydi. Aslında çok da güzeldi. Keşke hep karanlık olsa.
Öyle bir şey olmaz bebek Sonic. Neyse bu herhalde uyandı diye böyle garip garip davranıyor. Gel bir yemek yiyelim Sonic, ne dersin?
Olur dostum, dolapta bir şeyler varsa tabakları çıkartıp yemek yemeliyiz bence de, acıktım ben.
İlk olarak tabaklar nerededir acaba? Şuralara bakalım. Aa buldum, direkt burada en üstteymiş. En üstte tabak mı koyulur ya? Neyse, aa yemek de var. Tamam süper. Hadi gelin yiyelim.
Dostum hadi yiyelim.
Bu kapılar niye açık ya? Biz gece bu kapıları kapatmadık mı?
Bilmiyorum.
İyi tamam hadi. Neyse kapattım. Hadi gelin bakalım. Şimdi şurayı tabaklara koyalım. Geçil bebek Sonic oradan geçil. Şuradan geçil de.
Tamam geçirdim.
Ya geçsene bebek Sonic. Allah Allah, adamı sinir etme. Şuraya bunlardan. Of, etlere bakın etlere. Çok iyi değil mi?
Ya hiç de iyi değil. Hiç beğenmedim.
Bebek Sonic normal et işte ye. Sonic dostum gel sen de otur.
Tamam dostum, ben acayip acıktım. Çok iyi yemek istiyorum şu an canım.
Tamam afiyet olsun dostum. Hadi gelin yiyelim. Tadı çok güzelmiş ya valla.
Vallahi oğlum sen niye yemiyorsun?
Ben yemeyeceğim. Aç değilim.
Ya bebek Sonic ne yapıyorsun sen?
Sizi öldürmek istiyorum.
Ya saçma saçma konuşma. Hadi gel şuraya ya. Tabaklarda o zaman dur bekle şu boş tabak. Ne yapıyorsun bebek Sonic?
Sus, sana ne? Ben istediğimi yaparım, tamam mı?
Lan sana ne oldu, ne oldu yine şımardın he.
Ben bundan sonra kötü bir insanım.
He tamam bebek Sonic tamam öyledir. Şimdi şunları şöyle koyalım şu tabak. Bir dakika bu tabak buzdolabına koyulur mu bu tabak? Şunu şuraya koyalım tamamdır. Tamam Sonic dostum yediysen ben bunları da kaldıralım. Boş boşuna etler şey olmasın. Aa, yine şey yeriz yani.
Tamam dostum, doydum, teşekkür ederim, sağ ol.
Bebek Sonic ne yapıyorsun sen?
Sizi öldürmek istiyorum. Sizi gebertmek istiyorum.
Aa şey bebek Sonic arkanda. Aa kız bebek Sonic.
Ne? Hani? Neydi?
Bir orada Sonic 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 Sonic. Kaç kaç kaç. Ne oldu bu çocuğa? Çabuk gir Sonic, Sonic çabuk gir. Sonic gir gir gir. Çabuk geçil geçil geçil. Ne oldu bu çocuğa? Allah Allah. Sonic ne oluyor yine? Ne yaptı bu geceliğin, bir şey mi yaptı acaba? Bir şey mi içti?
Dostum bilmiyorum, bilsem sana sorar mıyım?
Buradaki şeyleri kırıyor. Şurayı kapat. Burayı da kapat.
Merhaba.
Bebek Sonic ne oluyor sana? Kendine gel. Bu sen değilsin. Ne oluyor lan sana?
Ben sizi gebertmek istiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Oh, koydum, koydum.
Gel buraya Enes amca, ilk seni geberteceğim.
Hayır, hayır. Çık, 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 kaç, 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 kaç. Sonic, Sonic, acil çık evden. Sonic.
Aa, oğlum ha, manyaklandı bu.
Bilmiyorum ne oluyor bebek Sonic'e.
Gelin buraya. Sizin için çok kötü olacak bu. Hadi.
Hadi ne, gelsene bebek Sonic, hadi gel.
Gelemiyorum. Siz gelin buraya. Hadi.
Aa, gelemiyor. Niye gelemiyor?
Bilmiyorum dostum, çok iyi ama <laughs> dalga geçelim bence.
Ha, bebek Sonic, bebek Sonic. <laughs> Bebek Sonic ne oldu? Ha? Çıkamıyor, çıksana, çıkamıyor.
Siz buraya geleceksiniz. O zaman sizin için çok kötü şeyler olacak.
Hiçbir şey de olmaz bebek Sonic. <laughs> Sonic dostum baksana. <laughs> Sonic çok komik değil mi?
<laughs> Aa, yandım.
Aa, Sonic, Sonic, aa, amanın. Kaç kaç kaç. Şu ağacın arkasına saklan. Çabuk çabuk çabuk. Zaten gelemiyor buraya. Çabuk şuraya saklan. Sonic gel buraya, iyi misin?
Oh, dostum. Aa, canım çok acıdı.
Buraya gelin dedim size, buraya. Sizi geberteceğim.
Hı? Sonic! Gördün mü? Bu bebek Sonic mi?
Oo, ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bir şeyler yapmalıyız. Galiba bebek Sonic içine cin girmiş. Musallat olmuşlar.
Eyvah, ne yapacağız?
Tuzak yapmalıyız. Acil. Çok çabuk tuzak yapalım. Çabuk gel. Beni takip et. Ben bir tane tuzak biliyorum. Tuzağı nasıl çekeceğimi biliyorum bebek Sonic. Bekle. Evin burada mı acaba? Dikkatli bir şekilde bir adım atalım eve doğru. Tamam. Şu an burada kimse gözükmüyor. Gel. İçeriye girelim. Kapı sesini duymuş olabilir. Aa! Aa! Sonic, Sonic, Sonic! Aa! Kaç, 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 kaç!
Aa, oğlum ne yapıyorsun sen, manyak mısın?
Bebek Sonic manyak mısın sen? Bizi niye korkutuyorsun? Sonic, içeriden et alıp onu tuzağa çekmeliyiz. Anca böyle yapabiliriz.
Tamam dostum, bir dakika, ben bunu orada oyalayacağım, sana sırada etleri al. Oğlum, oğlum, lütfen oğlum dışarı gel, bana bak. Oğlum dışarıda seni bekliyorum. Bebek Sonic oğlum, dışarıya gel bebek Sonic.
Ah! Ah!
Oğlum.
Ne cünnette girersiniz bu eve? Gel buraya baba. Seni geberteceğim.
Ah! Hayır! Kaç, kaç, kaç Sonic! Ah, Bebek Sonic sen görürsün var ya, sen bittin oğlum. Senin için çok kötü şeyler olacak.
Evet bebek Sonic oğlum, seni kurtaracağız, merak etme.
Seni kurtaracağız, merak etme bebek Sonic. Ne yapacağız şimdi? Yemeği bir yere koyalım da tuzağı nasıl çekelim Sonic ya?
Dostum benim aklıma bir fikir var, gel onu yapalım. Dostum hadi şu yanda yere yapalım da tuzağı.
Aa, tuzağı evet. Aa, Sonic bak. Burada bir yer var, biz bunu hiç görmedik.
Ne burası dostum?
Bilmiyorum ki. Dur açıyorum. Bekle. Bebek Sonic falan çıkmasın bir yer. Ah ah! Ne oluyor ya?
Aa, ne oldu ya?
Bilmiyorum, kapıyı açınca oldu. Galiba cinli bir yeri açtık.
Tövbe tövbe, ne diyorsun dostum?
İnan bana bilmiyorum Sonic. Dur bekle, etleri buraya koyup sonra bu kapıyı kilitleyebiliriz aslında. Ama nasıl kilitleyeceğiz ki burayı?
Dostum evet, burayı kilitlersin, bebek Sonic daha çıkamaz.
Evet dur bekle. Sen dışarıda bekle beni. <gasps> Burası neresi? Sonic! Oh! Olamaz! Burada ölüler var.
Ne, nasıl?
Yemin ederim bak. Burada başka bir cinli, gerçekten cinliymiş burada. Burada ne var? Kilit var. Sonic kilit var. Gel. Ben Sonic şimdi buraya çekeyim, tamam mı?
Tamam, sonra kilitleyelim mi?
Evet buraya kilitleyelim. Gel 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 gel. Bekle. Şimdi ilk olarak etleri koymamız gerek. Sonic gel böyle.
Tamam, sonrasında çekelim oğlum, hatta ben çekeyim onu.
Tamam tamam Sonic. Sen gel. Bebek Sonic şuradan çek. O sırada da ben şu etleri koyayım.
Tamam oğlum, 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 oğlum neredesin? Bebek Sonic, bebek Sonic neredesin? Gel oğlum gel. Benim sesime doğru gel.
Ne var baba?
Ne oldu, neden beni çağırdın?
Bebek Sonic, sana güzel bir sürprizimiz var. Gördüğün gibi buralara et koyduk. Bu etleri istersen git ye. Aşağı kata girişin var mı bilmiyorum ama istersen ye. Bak orada bir sürü var.
Hadi hadi hadi.
Aşağıya doğru in. Bir sürü daha var. Sana iyilik yapmaya geldik. Biz senin dostunuz bebek Sonic. Aşağıda bak böyle bir yer var. İn in, daha aşağıda var. Yemekler var daha aşağıda. Bak bak, geç geç geç, oraya geç, oraya geç. Geç geç geç, gördün mü? Gördün mü bebek Sonic yemekleri he? Evet.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? He? Ne yaptınız siz he? Şimdi sizin için çok kötü olacak. Çıkartın beni buradan.
<laughs> Anca rüyanda. Sonic şimdi ne yapacağız?
Dostum bilmiyorum, evi araştıralım bu sırada. Belki bu büyünün çözülme yolu vardır.
Doğru söylüyorsun. <gasps> Çok mantıklı Sonic. Bebek Sonic sen burada kal, tamam mı? Yapacak bir şey yok. Burada bir yerdedir Bebek Sonic. Gel Sonic, hadi çabuk halledelim. Çabuk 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 çabuk. Gel gel gel. Aşağıda bir yerdedir herhalde. Ya pardon, yukarıda bir yerdedir herhalde. Çünkü yukarıda bir tane kitap buldum dedi. Yukarıda yine bir şeyler bulursak büyük ihtimalle Bebek Sonic kendisine geri döndürebiliriz. Çabuk çabuk çabuk, bir şeyler var mı? Yok. Buralara bakalım, var mı? Yok. Buralara bakalım, var mı? Yok. Of, buraları full gezmemiz gerek Sonic. Hadi hadi hadi. O kapılar çok tutmayabilir Bebek Sonic. Hadi. Burada var mı? Yok. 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 Nerede bulacağız? Nerede bulacağız? İçinden bilmiyorum Sonic. Buralara da baktık. Bak hiçbirinde yok ya. Ne yapacağız? Bittik biz. Hayatımız. Ah! Yes! Sonic bir şeyler buldum. Yemin ederim hepsine bakmış bebek Sonic. Bir şeyler buldum. Aha! Vallahi garip bir şeyler buldum Sonic. Galiba bunlar büyü.
Ne diyorsun dostum, gerçekten mi? Ne büyüsü?
Bilmiyorum. Gel bir deneyelim. Ne dersin?
Tamam tamam olur. Bu büyüler burada saklandığına göre demek ki bir işe yarıyordur.
Kesinlikle katılıyorum sana. Gel bakalım bebek Sonic nerede? Yine umarım oradadır. İnşallah orası orayı tutacak da. Umarım çok fazla tutar. Uzun bir süre olur. Çabuk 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 çabuk. Gidelim oraya doğru bakalım bebek Sonic ne yapıyor. Ona göre arkadaki yere doğru ittirelim bebek Sonic'i. Bebek Sonic burada mısın? İşte burada. Tamam. Bir dakika. Sonic burayı açsak mı ya? Aç bir dakika, açmadan deneyelim. Bebek Sonic kapının önüne gel. Bak be, sana bir şeyler getirdik. Bak. İşte al bakalım. Aa, ne oluyor bakalım? Aa, bir şeyler oluyor mu? Yo, olmuyor.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Bana canavar mi sandınız? Ben çamaşırcı ailesindenim.
Çamaşırcı ailesi. Duydun. Sonic, ben bunu hatırlıyorum. Bu kitapta yazıyordu.
Evet dostum ama hiçbir şey yaramadı büyü.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gel birazcık daha araştıralım. Hiçbir şey yaramadı bu. Eyvah, çamaşırcı ailesinin yani musallat olmuş galiba. Ya da bebek Sonic'in içine mi girdiler? Ne yaptılar bilmiyorum. Acil bir şeyler yapmamız gerek. Gel şu etrafa tekrar bakalım Sonic. Buradan başka bakabileceğimiz hiçbir yer yok. Hadi hadi ya. Umarım bir şeyler buluruz. Lütfen bulalım ya. Aha!
Yine buldum, yine buldum, yine bir şeyler buldum ben Sonic. Bir dakika, bunlar bir işe yaramamıştı. Şunları koyuyorum. Şunlardan deneyeceğim. Tamamdır. Sonic, burada galiba zehirli bir şey var. Bu zehir umarım onu yok eder. Gel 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 gel, çabuk çabuk.
Tamam tamam, hadi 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 yapalım dostum çocuk. Oğlumu kurtaralım ne olursun.
Tamam, merak etme, kurtaracağız. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Tamam, geldik. Bebek Sonic. İşte al bakalım şunu. Aa, şimdi ne oldu? Aa, yine bir şeyler olmadı. Aa, canı gidiyor. Birisinin canı gitti. Sonic senin mi gitti? Yok. Bebek Sonic'in.
Yere ne attınız siz? Canım çok acıyor.
Uzak dur buradan, uzak dur. Yoksa daha fazla atacağım. Uzak dur dedim sana. Al, bir tane daha attım şöyle. Çabuk uzak dur oradan. Yoksa senin için kötü olur. Aferin. Geç. İçeriye doğru geç. O şalterli yerin içine geçmezsen sana atmaya devam edeceğim bundan. Haberin olsun.
Hadi oğlum geç oraya, yoksa senin için daha kötü olur.
Sonic, bu kapıyı nasıl açacağız?
Attım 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 attım, çabuk çabuk.
Tamam, bekle. Uzak dur bebek Sonic. Al bak, bir tane daha atarım yoksa. Uzak dur. Yes. Kapattım kapattım kapattım.
Helal olsun dostum, çok iyiydi.
<laughs> Bebek Sonic ne oldu? Aferin sana. Akıllı ol işte böyle. Şimdi buna ne yapmalıyız Sonic? Bir şeyler yapalım. Bunu buradan yok edelim. Ne dersin? Şu yukarılardan bir şeyler atsak mı? Nasıl olur ya?
Dostum bilmiyorum ama ölüler var. Oğlum da ölmesin.
Ölmez ölmez. Ona ben şimdi bir şeyler yapacağım. Bebek Sonic buradan uzak dur. Senin için kötü olacak. Umarım bu canımı çok yakmaz. Sonic seni seviyorum. Geç şuradan. Geç Bebek Sonic. Geçil dedim sana oradan. Dostum seni seviyorum.
Ne yapıyorsun dostum, anlamadım.
Boş ver. Anlama. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana. Al hepsini al. Hepsini al. Hepsini al.
Enes amca.
Ah, Bebek Sonic çabuk çık, çabuk çık. Bu da ne?
Bu.
Olamaz. Sonic kurtardık.
Oğlum, oğlum iyi misin? Yaşasın. Baba, çok iyi, teşekkür ederim. Canım oğlum, canım oğlum, kurtardım seni yine. Yaşasın dostum, çok iyiyiz.
Baba, teşekkür ederim Enes amca.
Rica ederiz Bebek Sonic. Bu da kim? Bu ne Bebek Sonic bu?
Bu gece, o şimşekli gece yanıma gelen adam şimdi hatırladım.
O öyle mi? Ne diyorsun sen?
Evet, bana büyü attı, demek ki içime bir tane daha klon yapmış kendisinden.
Olamaz. Bunu burada tutalım. Bunu öldürmeliyiz Bebek Sonic. Bunu yok etmeliyiz.
Nasıl edeceğiz?
Bilmiyorum. Öyle olmaz Bebek Sonic. Onlar öyle yok edilmez. Bunlar büyüyle falan yok edilen tiplerden.
Tamam, nasıl yapacağız?
Bilmiyorum. Hadi gelin buradan çıkalım. Buna sonra karar veririz. Tekrar geliriz buraya. Hadi herkes gelsin, çıkın.
Tamam dostum, hadi çıkalım.
Geçin oradan. Ben şu kapıyı kilitleyeyim tekrardan. Şöyle kilitle. Bir dakika, nasıl kilitleyeceğim bu kapıyı ya? Bir dakika bekleyin, şu kapıyı kilitleyeyim. Bekle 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 bekle. Şu kapıyı kilitle. Tamam. Hadi gidelim. Yürüyün yürüyün. Bebek Sonic burayı Mühürle mühürle.
Tamam bir dakika ben çıkmadım oğlum bekle.
Ben tamam baba hadi çık.
Tamam hadi çıktı, gel gel. Bebek Sonic yürü gidelim buradan. Biz bu evden kaçıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterliydi bize. Daha fazla cin min görmek istemiyorum. Kafamızda dinleyemedik.
Evet ya çok kötü oldu dostlar, özür dilerim.
Sorun değil, senlik değil zaten. Bebek Sonic yüzünden yine cinlere musallat olduğu için.
Ne yaptım ben, ne yaptım, özür dilerim ya, size özür dilerim ha.
Bebek Sonic bak düzgündür ya. Hep senin yüzünden daha cin min içinde kalmadı herhalde. Çıktı değil mi hepsi?
Çıktı çıktı. Özür dilerim, özür dilerim.
Sorun değil. Hadi gelin gidelim. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yanlış kamera lütfen tıklamayı unutmayın. Bay bay.